Amir ya da memur fark etmeksizin harcama yetkisine sahip her bir kamu çalışanı bu titizlikle hareket etmelidir. Görevi, ünvanı, konumu ne olursa olsun, kamu malının dikkatsiz, ölçüsüz, usulsüz ya da savurgan bir şekilde kullanılması, beytülmalin istismar edilmesi bizim için asla kabul edilemez. Gerek merkezi idarede, gerekse yerel yönetimlerde kaynakların ekonomik, verimli, amacına uygun ve etkin kullanılması, kamu kaynaklarından azami faydanın üretilmesi temel önceliğimizdir. Bu konuda kimsenin gözünün yaşına bakmayacağımızı, milletimizin hiçbir ferdinin hakkını yedirmeyeceğimizi her fırsatta vurguluyoruz. Sayıştay mensuplarımızdan da görev, yetki ve sorumlulukları dahilinde bu önemli vazifeyi itinayla yerine getirmelerini bekliyoruz. Şu hususun da altını çizmekte fayda görüyorum. Türkiye bir hukuk devletidir. Türkiye'de hiç kimse hukukun üstünde ya da kapsama alanı dışında değildir. İster atanmış, ister seçilmiş olsun, kamu görevi ifa eden herkes milletin emanetine sahip çıkmakla mükelleftir. İş, eylem ve harcamalarda şayet bir hukuksuzluk, usulsüzlük varsa bunun da hesabının önce yargıya, sonra millete verilmesi gerekir. Şurası bir gerçek ki çiğ süt içmeyenin karnı da başı da ağrımaz. Her ne kadar kimileri rahatsız olsa da son dönemde yürütülen tahkikatları bu bakımdan gayet olumlu karşılıyoruz. Türkiye'yi safrasındaki taşlardan kurtaracak her adımın kazananı ülkemiz, milletimiz ve şüphesiz demokrasimiz olacaktır. Anayasamızın sunduğu imkanlar, yetkiler ve yükümlülükler çerçevesinde biz de bu yönde atılan her türlü müsbet adımı desteklemeyi sürdüreceğiz. Kıymetli misafirler, Vatandaşlarımızın huzur ve refahını artırmaya odaklanmış bir kamu yönetimi, güçlü Türkiye'nin olmazsa olmazıdır. Özellikle kamu mali yönetim sistemimizin verimli bir şekilde çalışması, Sayıştay'ımızın denetim faaliyetleriyle doğrudan bağlantılıdır. Bu anlayışla son yirmi üç yılda yaptığımız düzenlemelerle Sayıştay'ın yetki ve denetim alanını daha da genişlettik. iki bin on yılında çıkardığımız altı bin seksen beş sayılı Sayıştay Kanunu ile kamu iktisadi teşebbüsleri ve belediye şirketleri de dahil kamu kaynağı kullanan tüm kurumları Sayıştay'ın denetim kapsamına aldık. Bu kanun aynı zamanda hem kamu harcamaları hem de devlet mallarının denetlenmesi ve kayıt altına alınmasında en önemli reformlardan biri oldu. Az önce Sayın Başkan da konuşmalarında ifade etti. Sayıştay Başkanlığımız yapay zeka da dahil olmak üzere denetim süreçlerinin dijital dönüşümü noktasında önemli bir çaba sarf ediyor. İş ve işlemlerin daha hızlı ve etkili yapılmasını sağlayacak yapay zeka destekli denetim programının test aşamasına gelmiş olması takdire şayandır. Aynı şekilde Sayıştay Başkanlığımızın Balkanlardan Türk dünyasına, Avrupa ve Afrika'dan Asya'nın en uzak noktalarına, farklı ülkelerdeki yüksek denetim kurumlarına sunduğu katkıları çok değerli buluyor. Bilgi ve tecrübe paylaşımını artıran, kurumsal kapasiteyi karşılıklı olarak yükselten bu işbirliklerini memnuniyetle takip ediyorum. Bu vesileyle Sayıştay Başkanımızın nezdinde Sayıştay ailemizin tüm fertlerini ayrı ayrı tebrik ediyor. Rabbim başarılarını daim etsin diyorum. Bu düşüncelerle Sayıştay'ımızın yüz altmış üçüncü kuruluş yıl dönümünün ülkemiz ve milletimiz için bir kez daha hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayıştay Başkanlığımızın değerli üyelerine, mensuplarına ve tüm çalışanlarına gayretlerinden, hizmetlerinden, özveriyle yerine getirdikleri görevlerinden ötürü teşekkür ediyorum. Programı teşrif eden her bir misafirimize şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.